Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin Akdeniz'i serimize devam ediyoruz ve üçüncü bölümdeyiz yanlış bilmiyorsam. Yo, dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki bölümde Balkanlara büyük bir operasyon gerçekleştirmiştik. Ve bu bölümde de son kalan üç ülkeyi de yok etmeye çalışacağım. Romanya birazcık güçlü şu anda. Yani bizden çok güçsüz ama güçlü yani. Onunla ben şu anda karşı karşıya gelmek istemem açıkçası. Azerbaycan'la ilişkileri geliştirelim. Videonun son bölümünde hatırlarsanız ki teknoloji yatırımları yapmıştık ve dünyanın ikinci sırasına oturmuştuk. Bizim için gayet büyük bir gelişme oldu ve gelirimiz otuz bine kadar çıktı arkadaşlar. Şimdi bizim acilen bu, bu bölümde artık daha hızlı gelişmemiz lazım çünkü üç bölümde çok az geliştik gerçekten. Hemen şuradan Suudi Arabistan ekonomisine bakıyorum. otuz üç, otuz binlik ordu yeter diyorum ve hemen ordularımı oraya yerleştirmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her sırada beş binlik ordu yerleştiriyorum arkadaşlar. Sonra da beş binlik ordu yerleştirelim. Gayet güzel oldu ya bu kısım için. Ve ordular gelene kadar bir de şurada her sırada bir kere ordu basım işlemi yapsak yeter artık. Ve sol şurası neydi? Şuradaki Duba toprağı var ya arkadaşlar. Orayı ele geçirdikten sonra buraya fazlasıyla çıkartma atıyorlar. Önceden Suudi Arabistan saldırmış birisi zaten bunu bilir. Oraya çok çıkartma atıyorlar. Şu Jazan toprağıyla. Bu yüzden benim aklımdaki plan şu açıkçası. Nerede? Antalya'dan bir tane ordu basacağım. Bir de Fethiye, bir de Alanya. Bu üç orduyu birleştireceğim ve o toprağı çıkartmamızı atacağız. Yoksa bayağı bir gerçekten zorluyorlar. Jazan toprağında zaten bir tek leman var adamların. Başka da yok. Ne kadar kötü yönetildiklerini belli eder bu da. Yani bu orduyu da deniz sınırına yerleştirelim. Jazan, Jazan'ın deniz sınırına. Bizim ordu nerede kaldı? Tam geliyor. Gayet güzel. Gelirimiz hala yirmi iki bin seviyelerinde. Bizim için gayet güzel. Bir yandan da araştırma yatırımlarını yapabiliriz bence. Çünkü araştırma gayet gerçekten çok önemli. Amerika'ya geçmek istiyorum artık. Ben dünya lideri olmalıyız. Yani her, her yerde dünya liderini olmaya amaçlayan bir ülke var karşınızda. Şurada yedi binlik ordumuza da saldıralım. Bütün orduları ileri sürüyorum. on bir binlik orduyla da Jazan'a çıkıyorum. Bakalım. Gayet güzel. Çok güzel saldırılar yaptık bu tur. Ah be, Jazan dişe bizi öldürdü ama Jazan'dan çıkarabilecekleri artık maksimum ordu ne kadar olabilir ki? Kaldı orduyu gördük zaten. on bir binlik ordumuzu engelledi adamlar orada. O sıkıntı oldu birazcık. Bir yandan da teknolojik yatırımlarımız devam ediyor. Amerika'ya geçmek üzerine yatırımlar yapıyoruz. Bütün sınırlardan saldırıyorum. Bak bak bak. yüz elli kişilik ordu getiriyor ya. Var ya, dalga geçer gibi harbiden. yüz elli kişilik ordu ne? Hiç getirme daha iyi. Şuraya beş binlik ordu yönlendiriyorum. Ve on üç binlik orduyu da, orduyu da ileri cephelere doğru sürüyorum.
Çok güzel ilerliyoruz bu arada. İşte dediğim gibi bu Duba toprağına yine bir çıkartma atıyorlar yani. Niye tek o toprağı onu ben de anlamadım. Yani ev coştur bu sonuçta. E ne kadar akıllı olabilir ki? Yani yalnız ülkenin şu anda yüzde yetmişinden fazlasını ele geçirdik herhalde. Kaç kayıp verdik? on sekiz bin altı yüz. Onlar kaç kayıp vermiş? Saldırmamıza rağmen, biz saldıran olmamıza rağmen aramızda çok az bir fark var. Özellikle şurada biz çok ordu kaybettik. Sırf bakayım bir kaç ordu kaybetmiştik. Kaybedilen on sekiz bin ordunun on bir bini burada kayboldu, yani kaybetti. O yüzden bu Jazan toprağına bütün ordumla gireceğim. Ya var ya gerçekten çok sinirli ya. Boş ver. Böyle bir şey yapmaya hiç gerek yok şu anda. Ama bu sınırlardaki bütün orduyla gireceğim. Burada büyük kayıp vermiştik. Bu sefer alabilecek miyiz bakalım. İçinden de geçeriz böyle işte. Kaç kayıp verdik? on sekiz bin altı yüz hiç kayıp vermemişiz neredeyse. Cazan muharebesi olmasaydı belki daha az kayıp verebilirdik. on beş bin falan olabilirdi. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şehitlerin ailelerinden başsağlığı diliyoruz şehitlerin ailelerine. Bütün ordularımızı hemen Suudi Arabistan'ın merkezine topluyorum. Ve bu orduları Ankara'ya doğru yola çıkartıyorum hemen. otuz dört binlik ordumuz kalmış. Gayet güzel. Şimdi hemen asimilasyonları başlatalım ki isyan falan çıkmasın. Gerçi hele bir isyan çıkarsınlar o zaman görürler günlerini de. Sıkıyorsa isyan çıkartsınlar yani. Tur atlarsa artık ben de söylemeyeceğim. Çok iyi be. Hemen hızlıca biraz daha tur atlayalım ki gelişmemiz lazım arkadaşlar bizim acilen. Hele teknoloji konusunda geride kalmıştık ilk başlarda bayağı bir ama sonradan gayet güzel geliştiğimizi düşünüyorum ben. Bakalım bak şunlar da mesela şu bayrakları niye böyle onu ben anlamıyorum ya. Bayraklar niye öyle yani? Ülkeyi yüzde seksen altısını asimile etmişiz ve bayraklar hala Türkiye bayrağı değil. Çok saçma bir mesele. Ben de anlamıyorum gerçekten. Ve şu anda burada ekonomimiz yedi yüz kırk iki bin, üç nokta altı milyonda nüfusumuz var. Bakalım hemen şu an dünyada dokuzuncu muyuz? Gerideyiz ya. Nüfus planında puanında altıncı. Ekonomik puanında ise dokuzuncuyuz. Prestijde zaten altıncı. Çok gerideyiz harbiden. Çok gerideyiz. Kuzey Kıbrıs'la Güney Kıbrıs şu an savaşta mı? Kuzey Kıbrıs'a acilen büyük bir para desteği yollayacağım. Acilen kırk beş bin az. Ben buna ticaret talep edip bütün paramı göndereceğim şu anda. Çünkü Kuzey Kıbrıs'ın bu savaşı kazanması lazım. Zaten güç olarak otuz bin altı, yedi bin. Kuzey Kıbrıs'ın ekonomisi daha çok Güney Kıbrıs'ın da nüfusu. Hemen şu ekonomik yatırımlar, işte teknolojik yatırımlar zaten bitti. sıfır nokta seksen altı teknoloji puanına ulaşmışız. Ve dünyada hala ikinciliği sürdürüyoruz. Sürdürüyoruz. Amerika'nınki dokuz. dört puan fark var aramızda, çok değil. Ah helal olsun lan sana Kuzey Kıbrıs. Kaç kayıp verilmiş bu savaşta? Göremiyor musun?
Göremiyor muyuz ya? Barışmışlar öf. Neyse yapacak bir şey yok artık. Suudi Arabistan aldığımızda gayet güzel oldu arkadaşlar. Bir de şu Kuveyt'i falan ben direkt nasıl desem yani ilhak etmeyi düşünüyorum. Çünkü hiç uğraşmaya bile gerek yok. Ultimatum gönder. Eyaletleri talep et. Al hemen şu eyaletini bu adamın. otuz dört bin orduyla girelim yoksa sana adam olacaksın işte diyorum. Ama otuz dört bin ordu şu an az. Bu orduyla Yemen ve Umman'ı belki yapabiliriz aslında lan. Bir deneyeyim hemen. Eyaletleri talep et. Bıçağı. Tüm topraklarını seçtim. otuz dört bin orduyla gelirim sana dedim. Adamın umurunda bile olmadı. Sen kimsin lan bende? Bak, bana. Bu adamın nasıl yirmi bir bin ekonomisi var ya? Neyse Bahreyn'i falan alırız herhalde. Bayağı bir kolay almamız lazım bu topraklarda. Eyaletleri talep et dedim. Her iki eyaletini de aldım. Kaydet dedim. otuz bir ve ultimatumu gönderdim. Gayet güzel bu arada şu anda. Gayet güzel yönetiyoruz orduyu. Ve şuradan video kaç dakika olmuş onu da bakayım hemen. Açılırsa bir bakacağım. Video yedi dakika olmuş. Bir an video başlamış sandım bu arada. Başlamış iyi ki. yedi dakika şu anda. Şuradaki birazcık asimilasyonları belki başlatılabilir. Çünkü var bir geride kalmışlar. Bize seksen yediler falan düşük seviyelere. O yüzden onları birazcık önemsememiz lazım. Bize seksen yedinin seksen sekizin altı olmasın yani. Aynen tamam, bu kadar yeter. Hemen turlarımızı hızlıca atlıyorum arkadaşlar. Mısır yüz altmış beş bin ekonomi. İran iki yüz elli altı bin, biz yedi yüz elli beş bin. Rusya kaç? sekiz yüz dokuz bin. Rusya geçmemize çok az kalmış. Almanlar da çok değil. Zaten Avrupa'nın devlerini neredeyse geride bıraktık. Bir tek İngiltere ve Alman. Bunlar bizim önümüzde. Diğerlerinin hepsinden fazla ekonomimiz var şu anda. Amerika'yı zaten geçmemiz imkansız. Rusya'yı geçeriz. Oo, Rusya ile Çin savaşta. Kaç yıldır bir dakika? Kaç yıldır? yedi yıldır savaştalar. bir nokta iki milyon kayıp vermiş Rusya. bir nokta bir milyon da Çin kayıp vermiş. Gerçekten fazla kayıplar bu. Aslında bir şey diyeceğim. Şöyle bir iki yüz binlik ordu toplasak. İlk önce aynen tamamdır. iki yüz binlik ordu toplayıp gireceğim. Yoksa Rusya'nın böyle güçsüz bir haline daha bulmamız çok zor gerçekten. Aa, teknoloji puanları varmış. Ben bunları hemen kullanayım. Nüfus artışına da beş tane veriyorum. Araştırmayı fullüyorum. Ordu bakımını da fullleyeceğim ya. Fullenebilir mi? Yok, fullenemedik ama olsun. Full'e yaklaştım. Hemen turlarımızı hızlıca atlayalım. Çünkü ordu basmamız gerekiyor. Bayağı bir ordu basmamız gerekiyor.
Anadolu'nun bağrından topladığımız ordularla birlikte Rusya'nın içinden geçmeye hazırlanıyoruz şu anda. Antep'te de basalım, İskenderun'da da, Karaman'da da, Alanya'da da. Bütün topraklarımızda şu an ordu basım işlemini gerçekleştirmemiz lazım. Bir de Balkanlar'da da gerçekleştireceğim tabii ki. İlk önce şu orduları bir toplayalım. Sonra gidelim biraz da Balkanlardan basalım. Türk ordularının, Türk çocuklarını bu kadar harcamaya gerek yok bence. Biraz da yabancılar çalışsın. Zaten bu kadar yeri ele geçirirken hep Türkler çalıştı. Artık Türklerin dinlenme vakti. Yunanistan'da, bütün Yunanistan'da basacağım ilk önce ordu. Yunanlar gerçi ne kadar iyi savaşabilir onu bilmiyorum ama yüksek ihtimalle dandik çakma. Çok dandikçe savaşacaklar ama olsun yani. Bize burada ordu yeter yani. Hemen Alexandropoli'den de basıyorum ordumu. Ve bütün orduları denizde topluyorum hemen arkadaşlar. beş bin dört yüzlük ordu falan hepsini denizde toplayalım. Aa bir dakika ya. Rodos'ta basmadık biz orduyu. Rodos'ta ve adalarda da basalım ordu. Bu ne ordusu ya? Karadağ mı? Rodos'ta basamadık. Rodos'ta bastık. Girit'te de bastık ve on üç adalarda da bastık. Orduyu. Ordumuzu. Turu atlamıyor ki arkadaşlar. Çok özür dilerim ama turu çok yavaş atlıyor yani. Sanki ne yapıyorsun? Sanki render yapıyor da. Neyse artık yapacak bir şey yok. Videoda on dakikaya ulaşmış artık arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bay bay.